Son dönemde Türkiye'de her ne kadar elektrikli araçları bolca konuşsak da aslında pazarın gerçeği hibrit araçlar diyebiliriz. Çünkü Türkiye'de baktığımızda satışların bugün yüzde otuzu hibrit araçlardan meydana geliyor. Yanımda gördüğünüz bu otomobil de bir hibrit otomobil. Daha önce belki hatırlarsınız Peugeot beş bin sekizi biz elektrikli seçeneğiyle konuk etmiştik. Bugün ise beş bin sekiz hibrit motoruyla konuğumuz oldu. Peki beş bin sekizin dışarıdan baktığımızda elektrikli seçeneğiyle bir tasarım farkı var mı? Aslında en ufak farkı bulunmuyor. Yani dışarıdan baktığınızda bu otomobilin elektrikli mi yoksa hibrit mi olduğunu gerçekten anlamanız zor. Bunu anlamak için gerçekten çok dikkatli gözlere sahip olmanız lazım ya da bu otomobili çok iyi tanımanız lazım. Çünkü arasında sadece iki tane fark bulunuyor. Şimdi hemen size onlardan bahsedeyim. Bir kere burada aracın ön yüzünde sırf önden baktığınızda elektrik ya da hibrit olduğunu anlama şansınız yok. Bunun için yan tarafa gelmeniz lazım. Yan tarafta jantlar aslında aracı biraz daha belli ediyor. Burada iki yirmi beş elli beş on dokuz boyutunda bir lastik jant ölçüsü karşımıza çıkarken elektrikli aldığınızda bu aracı, yani bu donanımda G T donanımda aldığınızda jant ölçüsü artık yirmi inç boyutuna çıkıyor ve tasarım da bir hayli değişiyor. Dolayısıyla o jant sadece elektrikli ve G T donanımda sunulduğu için belki de orada aracın hangi motor tipini kullandığını anlayabilirsiniz. Bir diğer fark da, e, aracın bagaj kapağında yer alıyor. Bu otomobil aslında evet ismi beş bin sekiz ama elektrikli seçenekli ismi E beş bin sekiz şeklinde bagaj kapağında yazıyor. Yani oradaki E ibaresini görüyorsanız anlayın ki bu otomobil elektrikli çalışıyor. E ibaresini görmüyorsanız, yani sadece beş bin sekiz yazısını görüyorsanız bu otomobilin hibrit olduğunu anlayabilirsiniz. Zaten artık beş bin sekiz yeni neslinde, ki bu üçüncü nesli, e, sadece hibrit ve elektrikli opsiyonuna geliyor. Bir de plug-in denilen işte şarj edilebilen hibrit varyasyonu bulunuyor ama o şu an Türkiye'ye henüz gelmedi. Gelip gelmeyeceği de belli değil. Ama eskisi gibi artık dizel seçenek bu otomobilde sunulmuyor. Şimdi otomobilin tasarımı artık çok yeni değil. Dolayısıyla üzerine çok konuşacak bir şey bulunmuyor ama belki şunu söylemek lazım. Genişliği bir nokta dokuz metrenin artık üstüne çıkmış durumda. Yükseklik keza bir nokta yedi metre gelmiş durumda. Uzunluğu da artık dört nokta sekiz metre sınırına geldi. Yani tam anlamıyla bir D segmentin daha da üst sınırına çıktığını söyleyebiliriz. Burada tabii ki de aracın içindeki yaşam hacminde de bu kendisini gösteriyor. Ama bugün bizim konumuz beş bin sekizin tasarımından ziyade bir nokta iki litrenin bize yarattığı güç ve kullanım şekli olacak. Dolayısıyla isterseniz ben lafı daha fazla uzatmayayım. Şimdi beş bin sekizin görüntüleri biraz sizi baş başa bırakayım. O sırada ben de direksiyona geçip aracın gelin beraber yola çıkartalım.
Evet, şimdi de hibrit beş bin sekizin direksiyonunun başına geçtik. E, zaten dışarıda konuşmuştuk. İçeride de en başta şunu söylemek lazım. Yani elektrikli versiyonlar arasında içeride herhangi bir fark bulunmuyor. Hatta dışarıdakine kıyasla gerçekten hiç fark bulunmuyor. Ama e, aracın önce sürüşüne geçmeden önce dışarıda söylemeyi unuttuğum bir şeyi de hemen hatırlatayım. E, şimdi dışarıdaki farklara değinmiştik. Dışarıda bir de e, tekerleklerin üzerindeki dodiklerde elektrikli de en üst versiyon aldığınızda siyah parlak malzeme kullanılıyor. Ama hibritte mat siyah bir malzeme kullanılıyor. Dolayısıyla oradaki görüntü ayrımını da bu şekilde e, Peugeot farklılaştırmış. E, içeride yalnız dediğimiz gibi yani elektrikli olup olmadığını bu aracın anlama şansınız yok. E, belki burada ekrana bakınca anlayabilirsiniz. Hatta ekranda da belki bunu hemen anlayamayabilirsiniz. Çünkü ekranda da burada araç hibrit olduğu için buradaki bataryanın doluluk seviyesini yine bu ekrandan sanki elektrikli araçlarda olduğu gibi takip edebiliyorsunuz. Dolayısıyla burada aracı kullanırken tabii e, aracın hibrit olduğunu işte bu çıkan e, motorun sesiyle, içten yanmalı motorun sesiyle anlıyorsunuz. E, şimdi sürüş anlamında en başta şunu hissediyorsunuz. Bu aracın bir tabii ağırlık avantajı bulunuyor e, elektrikli versiyona kıyasla. Elektrikli versiyonda yanılmıyorsam iki nokta iki ton ağırlığında olması lazım. Hibrit ise bir nokta yedi ton ağırlığında. Yani nereden baksanız yaklaşık bir beş yüz kilogramlık bir hafiflik bu araçta söz konusu. Bunu da gerçekten direksiyon başında anlıyorsunuz. Yani aracın hafifliğini e, size bu araç fren yaptığınızda ya da işte e, virajlara girdiğinizde, şerit değiştirdiğinizde bu ağırlık avantajını size hissettiren bir araç bu. Tabii teknik anlamda bir fark bulunuyor. E, hibrit aldığınızda bu otomobilin arka akslarında bir torsiyon çubuğu bulunuyor. Ama elektrikli aldığınızda arka tarafta daha komplike ve daha pahalı sistem olan, aslında çok bağlantılı nokta sistem diyeceğimiz bir bağımsız süspansiyon bulunuyor. Ee, ama enteresandır. Yani bu aracın torsiyon çubuğuyla geldiğini sürüş sırasında pek hissetmiyorsunuz. Belki de bu ağırlıktan kaynaklanan işte avantaj olduğu için, yani daha hafif olduğu için e, bu otomobil bence elektrikli bir versiyona kıyasla, yani elektrikli beş bin sekize kıyasla e, sanki daha yumuşak tepkiler veriyor e, darbe emişlerinde. E, dolayısıyla burada pratikte torsiyon çubuğunu çok hissetmiyorsunuz. Ama e, tabii ki de engebeli bir yola girdiğinizde ya da farklı işte hızlı e, değişen koşullarda yolda e, torsiyon çubuğu size kendisini hissettiriyor. Çünkü e, tekerleklerin, yani arka iki tekerleğin tepkisi e, aynı anda gerçekleşiyor. Ama bağımsız süspansiyonda sol tekerlek diyelim çukura düştü. Sağ tekerlekte bunu hissetmezsiniz. Bu da kabin içinde sizin daha az sarsılmanıza yol açar. Ya da bir viraja girdiğinizde virajın içini dönerken e, ya da virajdan çıkarken buradaki arka süspansiyonda tabii ki de e, yapılan işte e, bağımsız tercihin size yol sürüşü anlamında, dinamizm anlamında katkısını görüyorsunuz. Ama günlük kullanımda sonuçta bu otomobil dinamik sürüşler için yapılan bir araç değil. En nihayetinde bu bir aile otomobili. Dolayısıyla burada işte virajlara sert girme ya da virajlara hızlı girme ya da otomobilin işte sürüş karakterinin daha sportif olması gibi bir şey söz konusu değil. Zaten onu bekleyenler de bu aracı almayacaklardır. Dolayısıyla burada ailece e, sakin sürüşlerde dediğim gibi yani torsiyon olmuş olmamış bunu hissetmenize çok fazla imkan yok. E, ama yine de tabii günümüzde şuna belki değinmek lazım. Artık maliyetler yükseliyor. E, üretim maliyetleri her geçen gün artıyor. Sonuçta markalar da burada e, tabii ki de e, bazı kalemleri e, araçlarından çıkartıyor. Dolayısıyla bu araçta da işte hibrit versiyonunda belki de elektrikliden daha ucuz olması adına böyle bir tercih yapılmış. Tabii burada fiyat konusunu biliyorsunuz biz programda çok konuşmuyoruz. Çünkü fiyatlar her geçen gün değişiyor. E, ama şöyle bir gerçek var. Bu otomobilin üretim maliyeti elektrikliden, elektrikli versiyondan çok daha ucuz. Ama Türkiye'de tabii ki de e, vergi düzenlemesi ya da mevcut vergi regülasyonu e, tarafından baktığımızda e, fiyatı evet elektrikten daha pahalı. Çünkü neden? Elektrik araçlara biz e, işte bir dolaylı teşvik aslında uyguluyoruz Türkiye'de. Yani vergi anlamında baktığınızda daha avantajlı hale geliyor. Dolayısıyla burada vergiden kaynaklanan bir fark e, fiyatta yansıyor. Ama e, aracın vergisiz fiyatlarına baktığınızda e, hibrit versiyon elektrikten aslında daha ucuz. E, dolayısıyla böyle bilgiyi de bu noktada paylaşmış olalım. Şimdi aracın sürüş hissiyatına e, geçecek olursak bir kere şunu söylemek lazım. Tepkileri gayet başarılı. Yani burada hızlanması zaten elektrik desteği olduğu için kırk sekiz voltluk ünite sizi gerçekten sürekli destekliyor. İlk kalkışlarda ya da sollamalarda e, araç Peugeot'un daha önce kullandığı bir nokta iki litrelik benzinli modellerine kıyasla gerçekten çok daha atik. Hatta şunu da söylemek lazım. E, bir nokta altı yüz seksen beygirlik versiyon eskiden beş bin sekizin ikinci neslinde vardı. Artık bu, bu motor seçeneği sunulmuyor. Ama e, bir beş dizelin e, gitmesine, artık sunulmamasına e, Peugeot'un aslında severleri üzülmüş durumda. E, evet tüketim anlamında belki üzülebilirsiniz ama atiklik anlamında bence bu motor onu aratmıyor. Onu en başta söylemek lazım. Hatta ondan daha atik hissediyorsunuz. Ama tabii ki de tüketime birazdan geleceğiz. Tüketimde bir dizel performans çok beklememek lazım. E, aracın sürüşü bence gayet dengeli. Yani bu tarz mesela virajlara girdiğinizde, ani hızlanmalar, ani dönüşler yaptığınızda e, dört nokta sekiz metrelik uzunluktan beklenmeyecek bir dinamizm bulabiliyorsunuz. Ee, özellikle uzun yolda, yani e, şehirler arası yolculuklarda bence bu aracın potansiyeli daha çok ortaya çıkıyor. Yani uzun yolda gerçekten işte şey tabiri vardır ya, yaylana yaylana gitme. Gerçekten bu araçta o yaylanma deneyimini yaşıyorsunuz. Bu da muhtemelen aks mesafesinin daha uzun olmasına kaynaklanan bir şey bence. Tabii şu da var, e, aracın buradaki e, süspansiyon tepkileri de çok yumuşak değil. Yani gövde yanal yatırımları e, Yani işte bu grupta Citroen C beş kadar fazla değil, daha dengeli bir sürüş size sunuluyor. Yani istediğinizde gerçekten daha sportif tatlar da elde edebileceğiniz ama bunu da konfordan, e, ödün vermeden yapabileceğiniz bir deneyim size Peugeot beş bin sekiz bence sağlıyor. E, tabii aracın yani olumsuz özellikleri yok mu? Bence olumsuz özellikler bulunuyor. Ama bunlar sürüşten ziyade kabin içindeki deneyimlerden kaynaklanan şeyler. Örneğin, e, hemen şuna değinmek lazım. Şimdi kokpite oturdunuz. Bu markaya çok aşina değilsiniz. Bir kere vites seçimini nereden yapacaksınız? Hemen bakıyorsunuz. Şurada bir tuş görüyorsunuz. Acaba vites seçme buradan mı diye. Çünkü normalde ergonomik anlamda vites seçme ünitesinin burada olmasını beklersiniz. Ama bakıyorsunuz bu ünite, bu tuş değilmiş. Bu tuş peki neye yarıyor? Bakın buradan modları seçiyorsunuz. Peki vites nerede? Konsolun üst kısmında. Yani buna alışmak lazım. Ee, buna alışmak, alışana kadar da eliniz sürekli bu mod seçme tuşuna gidiyor. Bir yerden sonra evet alışıyorsunuz ama farklı bir tercih olmuş. Çok pratik mi? Bence değil. Ben her zaman vites seçicinin yani burada konsolda daha elin altında olmasını beklerim. Ama burada benzerlerinden farklı biçimde Peugeot gidip burada işte ön konsolun hatta dijital ekranın hemen altında bunu almış. Enteresan bir tercih. Alışınca sorun yok ama alışmak lazım. Onun haricinde her şeyin bu ekrandan, dokunmatik ekrandan yapılmasını daha önceki bölümlerde aktarmıştım. Çok pratik bulmuyorum ben. Yani daha pratik bir şekilde bu yapılabilir. Burada evet işte bir kısa yollar yapılmış. Kısa yollara buradan erişebiliyorsunuz. Medyaya, klimaya, navigasyona, telefona. Ama bütün bunlar yine bu dijital ekrandan yapılıyor. Yani en azından bu kısa yolların fiziksel işte butonun olması daha pratik olabilirdi ki eski beş bin sekizde bu böyleydi. Evet çok şık görünüyor belki, çok yenilikçi görünüyor ama işte teknoloji de her zaman kullanım kolaylığı sağlamayabiliyor. Yani burada siz vites seçerken eliniz yanlış, yanlışlıkla bir şeye değebiliyor. İstemediğiniz menüye geçebiliyorsunuz. Bu tarz durumları engellemek adına bence fiziksel butonlar her zaman daha faydalı. Klimanın her ne kadar burada işte ekranın içinden olması çok pratik olmasa da burada Peugeot şöyle bir en azından pratiklik sağlamaya çalışmış. Hemen burada direksiyonun yanından klimayı seçebiliyorsunuz, ayarını yapabiliyorsunuz. Yani çok fazla uzanmanız gerekmiyor. En azından dijital ekran deneyiminde e, imkan el verdikçe bir pratiklik sağlanmaya çalışılmış. Tabii ekran demişken burada en üst versiyonunda G T versiyonundayız. yirmi bir inçlik bir ekran karşımıza çıkıyor. Bütünleşik bir ekran bu. Gerçekten çok teknolojik göründüğünü söylemem lazım. Yani, e, burada işte bir yatay kavisli bir ekran karşımıza çıkmış ve bunu yaparken de sanki bir premium markadaymış gibi kendinizi hissedebilirsiniz eğer Peugeot logosunu görmezseniz. Ama artık Peugeot da kendisini premium olmasa bile işte ana akım markaların üstünde konumlandırmaya çalışıyor. Bu ekranda belki de bu çabanın bir sonucudur.
Ekran demişken tabii burada kabin içinde de tasarım çok farklı. Yani günümüzdeki S U V'lara benzemeyen ya da günümüzdeki otomobile çok benzemeyen daha fütüristik tasarım karşımıza çıkıyor. Zaten beş bin sekiz ve üç bin sekiz kardeşlerin bir önceki nesilde o dönem için öyle bir tasarıma sahipti. E, artık iki bin yirmilerin e, ikinci yarısına geçerken de Peugeot burada e, aslında yeni nesil kokpit deneyiminde yeni üç bin sekiz ve beş bin sekizde e, karşımıza çıkarmış. üç bin sekizi şundan sürekli söylüyorum. Aslında üç bin sekiz bu otomobilin daha kısa ve C segmentte yer alan kardeşi. Ee, ön yüze baktığınızda, kabin içine baktığınızda, yani B sütununa kadar baktığınızda bu otomobilin üç bin sekizden bir farkı bulunmuyor. Ama B sütunundan sonra otomobil artık D segmente geçtiğini uzunluğundan ve arkadaki yaşam hacminden anlıyorsunuz. Ee, gerçekten arka taraftaki yaşam hacmi çok geniş. E, zaten üç tane tam bağımsız koltuk sunuluyor gibi. Niye gibi diyorum, onu hemen söyleyeyim. Çünkü bir önceki nesil beş bin sekizde tam üç tane koltuk bulunuyordu arka sırada. Ama burada artık Peugeot mühendisleri tam üç koltuk yerine artık iki buçuk koltuk diyebileceğimiz düzene geçmiş. E, bu düzene geçerken de bir önceki versiyonda sunulmayan orta kol dayamayı arkada sunmaya başlamış. E, arkada üç kişi oturmasında sorun yok ama genelde bu otomobili, e, daha çok çocuklu aileler tercih ediyordu e, ikinci nesilde. Hatta kalabalık ailelerde, e, iki çocuk koltuğunu yan tarafa koyup, e, ortaya bir yetişkinin sığabileceği şekilde ihtiyaç duyan aileler de beş bin sekizi çokça tercih ediyordu. Bu otomobilde de yine, e, araya bir yetişkin koyabiliyorsunuz. Yani iki çocuk koltuğunu kenarlara koyduğunuzda, sağ ve sol tarafa koyduğunuzda ortada bir yetişkin seyahat edebiliyor. Ama bir önceki nesle kıyasla biraz daha, e, kısıtlı bir seyahat deneyimi sağlıyor bu otomobil. Ortadaki yolcuya, e, ortadaki yolcu için bunu söylüyorum. Çünkü ortadaki koltuk, e, biraz daha daralmış durumda. E, ama sonuçta bu otomobili alanlar işte bu anlattığım işte tercihten ötürü ne kadar çok tercih ediyordur ya da alanların yüzde kaçı bu şekilde bu aracı satın alıyordur. Muhtemelen Peugeot buna bir araştırma yapmıştır ve bu şekilde aslında alanların belki de daha az olduğunu, e, görüp test edip, e, araçta artık daha klasik bir otomobil düzeni sağlamıştır. E, bunu da söyledikten sonra şimdi aracın, bakın burada viraj yollara girdik. Biraz açık yoldan gidiyoruz. Hızlanması gayet bence yerinde. Ee, ki yani sanki bir nokta iki litrelik bir motor yerine bir V altı kullanıyor gibi hissedebilirsiniz. Çünkü sesler gerçekten öyle. E zaten biliyorsunuz genelde, e, bu tarz üç silindirli motorlar bazı markalarda işte altı silindirli motorların direkt ikiye bölünmesi şeklinde de, e, sunulabiliyor. Mühendislik çalışması yapılabiliyor. E, çıkan sesler de aslında bir dört silindirli motora kıyasla daha böyle hırçın, daha sportif sesler çıkarabiliyor. Ama en nihayetinde bu motorlar tabii üç silindirli olduğu için titreşim seviyesi dört silindirli motorlara kıyasla daha yüksek. Ama sanki burada bir iyileşme yapılmış. Yani bir önceki nesil bir nokta iki, e, motora kıyasla, e, buradaki titreşim seviyesi bence daha azaltılmış. E, bu da bence otomobilin olumlu hanelerinden bir tanesi.
Ee, ambiyans aydınlatmayı bilmiyorum. Şimdi tünelden geçerken görebildiniz mi? Şurada kabini boydan boya saran bir ambiyans aydınlatma karşımıza çıkıyor. Çok da şık görünüyor. E, derinden gelen bir ışık var. Yine bir önceki nesilde olduğu gibi burada panoramik cam tavanın etrafını da saran bir aydınlatma karşımıza çıkıyor. E, bunlar zaten bu otomobilin bir önceki nesilin imzası gibi özelliklerdi. Burada artık bu imza niteliğindeki özellikler daha da geliştirilmiş. Şunu da söylemek lazım. Ambiyans aydınlatma demişken bir önceki nesilde sadece mavi renk sunuluyordu. Artık burada farklı renkler sunuluyor. Yani buradaki mod değişimi de size farklı renklere çıkartabiliyor. Ee, bu da bu otomobilin tabii ki de artık e, çağa daha çok ayak uydurmasını sağlamış. Şimdi burada ekran bakın teknolojisinden bahsetmiştik. Ee, ekranda burada farklı seçenekler karşınıza çıkabiliyor. Yani işte isterseniz daha yalın bir ekran görebiliyorsunuz. İsterseniz burada işte e, navigasyonu ekrana yansıtabiliyorsunuz. E, buradan da aracın işte batarya doluluk seviyesini görebiliyorsunuz. E, yine şu ekrana baktığımızda multimedya ekranına burada farklı menüler mevcut. Buradaki işte CarPlay olsun, e, Android Auto olsun, bunları buradan görebiliyorsunuz. E, navigasyon burada karşımıza çıkıyor. A D A S sistemler burada. Koltuklarda da şöyle bir şey yapılmış. E, ki bu artık günümüzde premium markaların üst düzey araçlarını gördüğümüz özelliktir. Onu da hemen göstermek istiyorum. Bakın burada yan destekleri bu şekilde otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Yani burada gerçekten burada bazı Alman markaların, yani işte E segment, F segment hatta bazı otomobillerinde karşımıza çıkan özellik bu. Ama yeni beş bin sekizde de bu özellik sunuluyor. Bu da gerçekten kendinizin bir premium deneyim yaşamanıza olanak sağlıyor. Evet, şimdi ekranda buradan kısa yol tuşuna basarak ana ekrana tekrar geldik. Burada da kısa yol tuşlarını görüyorsunuz. Yine işte en başta söylediğimiz gibi telefon, CarPlay, medya, klima ya da buradan işte A D A S ayarlar gibi farklı menülere buradan geçebiliyorsunuz. Şimdi otomobilde e, sürüş sırasında, yani uzun yolculuklarda, aile kullanımlarında, araç yüklüyken de araç boşken de kullanımda herhangi bir sorun bulunmuyor. Ama tabii şöyle bir tasarım e, detayı belki paylaşmak lazım. Şimdi bakın burada tasarımda girinti çıkıntı çok fazla. Yani yolcu tarafında şurası e, daha böyle bir havada boş tasarlanmışken sürücü kısmında ise şuradaki yapılan şu konsol tercihi sürücünün bacağını bence biraz kısıtlıyor. Yani e, bir yerden sonra uzun yolculuklarda sağ ayağınız burada, yani bir yorgunluk hissi yaşıyorsunuz. Şu biraz, yani şu ünite en azından sizi biraz kısıtlıyor. Ama bu kısıtlama yerine burası da yolcu kısmında olduğu gibi boş şekilde tasarlansaydı belki de buradaki sürüşler daha rahat olabilirdi. Ama tasarım işte burada biraz ergonominin önüne maalesef geçmiş.
E, burada alan bence verimli kullanılmış. Bakın burada kapaklı bir göz bulunuyor. Kabak gözün içinde işte U S B şarjınız gibi, e, gerçekten derin bir eşya alabilecek göz karşınıza çıkıyor. Burada da kol dayamamız bu şekilde. E, eskisinden biraz daha az derinliğe sahip. Ama bu az derinliğe sahip olması da işte buradaki tasarım tercihinden kaynaklanan bir şey. Ama yine de, e, segmentinde bence en derin gözlerden bir tanesini bu araç sunmaya devam ediyor. beş bin sekizin bu arada yalıtım konusu da bence iyileşmiş. E, burada artık zaten yan camlar çift cam şekilde geliyor. Yani ses yalıtım konusunda camların da burada etkisi çok fazla. Ama muhtemelen yalıtım konusunda burada Peugeot mühendisleri özel çalışma yapmışlar. Yani yüksek süratlere çıktığınızda bile araçta herhangi bir biçimde, e, bir olumsuzluk yaşamıyorsunuz. Yol sesi ve rüzgar sesi gerçekten iyi yalıtılmış durumda. Bu bir nokta iki litrelik motor hibrit desteğe sahip olsa bile kağıt üzerinde bu aracın, e, çekişi için yetersiz görünebilir ama aracı kullandığınızda böyle olmadığını anlıyorsunuz. Ani hızlanmalarda, sollamalarda ya da yüksek hızlara çıkma isteği konusunda herhangi bir sorun yaşanmıyor. Tabii burada tüketim, e, sizin için önemliyse elektrikli versiyon zaten sunuluyor. Bunu söylemiştik. Ama elektrikli versiyonu kendinizi daha hazır hissetmiyorsanız ya da şarj konusunda alışkanlığınızın, e, daha tam oturmadığını düşünüyorsanız bu versiyon, e, sizin için bence yeterli olacaktır. E, beş bin sekizin elektrik versiyonunu daha önce test etmiştik Otospor'da. E, onun da videosunu yine bizim sosyal medya kanallarımızdan bulup izleyebilirsiniz. Aradaki farkları orada değinmeye çalışmıştık. E, hibrit ünite zaten bu grupta, Stellantis grubunda birçok modelde artık kullanılıyor. Yani sadece bu otomobilde değil, işte bu otomobilin diğer kardeşlerinde de, kardeş modellerinde de kullanılıyor. Dolayısıyla burada, e, çok fazla soru işareti olacak bir ünite değil. Ama bu otomobil Stellantis'in şu anda en büyük S U V modeli Avrupa'daki. Ee, en büyük S U V modelinde bu motorun nasıl bir karakter sergileyeceği konusu evet merak ediliyor. Merak etmekte haklısınız aslında. Çünkü kağıt üzerinde gerçekten küçük görünen motor. Ama işte buradaki kırk sekiz voltluk, e, destek gerçekten işini iyi yapmış ve bu büyük aracın taşımasında, ilerlemesinde, ivmelenmesinde herhangi bir sorun ortaya çıkarmıyor. Evet, beş bin sekizin hibrit seçeneği özetle böyleydi. Geniş aileler için gerçekten elverişli bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz. Bu haftalık, e, bizden bu kadar diyelim. Otospor'da, e, gene dolu dolu bir bölüm yaşadık. Haftaya yine başka konuklarla, başka araçlarla birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.